Ha, sonra ben dedi ki ben bana ben senin kaşar tostunu almadım. Ama sonra bak ay ay ay. Ah.
Kanka bir ölme.
Susar mısın?
Tamam.
Ben Sonya, Sonya'yım tamam mı? Gebermem. Sonyalar vücut değiştirmez. Sadece Mete gibi yirmi beş kuruş yer.
Hı, evet, ne anlatıyordun sen?
Sorgulama canım.
Neyse birazdan zil çalar.
Ay bu ne be? Ay geberdim yeniden. Çaktırma. <laughs> Oh, oh my god, ben ne görüyorum?
<gasps> Pembe sandalye.
Pembe. Oh my god.
Wow. Kim getirmiş bu O M G'yi?
Hürrem Sultan mı? Hürrem Sultan mı geliyor sınıfa?
<gasps> Bir dakika, benim en iyi arkadaşım olacak.
Ah.
Sonra onunla dedikodu yapacağız. Ee, dedikodu yapamayız. Dur bir dakika.
Ay, sen bana herkesten beklerdim ve senden beklemezdim. Çikolatalı çilekli pudingim. Neden yaptın buna? Neden?
Ölmeyi hak etmiyorum.
Çok doğrusun. Sen ölmeyi hak etmiyorsun. Gel bacım. Seni süründür süründür halledeceğim. Trip atacağım sana.
Hmm.
Tam gir artık. Geberdi garibim. Al.
Tamam tamam.
Hadi otur şuraya. Kızım otursana. İki, orta sıra senin.
Hmm.
Götür.
Götüm, götüm sığmıyor.
Neyse. Şimdi Hürrem Sultanımız da gel, gelsin artık. Kim kız mıdır erkek midir ya?
Ay bilmem ki, bence kızdır.
Herhalde yani pembe sandalyede oturur mu? Oturabilir aslında, biliyor musun? Hocam zil çalmasıyla geldiniz. Kapıda mı bekliyordunuz? Hayırdır?
Çocuğum sus.
Hocam kitap mı defter mi? Hocam!
Evet, bunları geçirin.
Hocam kitap mı defter mi?
Evet.
Hocam!
Evet, şimdi bölüklerin e, sonucunun bir şeylerinin böyle
Bölük, bölüklerim ne be? Ay. Hocam bölükler nedir tam olarak?
<laughs> bölükler.
Çok açıklayıcı biliyor musun? Hocam eliniz mükemmel.
<laughs> Çocuğum.
Hocam elinizin ben eliniz. Neyse. İki dakika. Çıkar kitabı yaz. Yani bu gidişle borcu dinlemez ya. Çok zeki kardeşim.
Çocuklar şimdi e, şeyleri açın, defterleri.
Evet çocuklar hoş geldiniz. Oturun oturun kalkmayın.
<gasps> Müdür geldi. Ders kaynıyor.
Çocuğum niye ayağa kalkmadınız? Ben, ben... Ay aman. Neyse size çocuklar dört. Kızım ne yapıyorsun? Tövbe estağfurullah çarpılma mı?
Hocam yok ya, ben norm normal halim bu benim. Neyse çok da bir umurumda değilsiniz zaten. <laughs> Neyse. İki duyuru yapacağım. İlk olarak e, para ödeyin artık. Okul taksitleri <laughs> ödeyemiyorum. Bir özel okul burası canım benim. Paranızı ödeyin. Ardından sınıfınıza Fatma Sude gelecek. Haberiniz olsun. Fatma Sude! Gel kızım.
Ben Fatma Sude değilim öğretmenim. Adım Daysı.
Kızım boyun kadar bir şey vardı senin orada pembe.
Ay, hocam burada Stanley. <gasps> Stanley mi?
Ay al senin. Çocuklar bu arada slime'lar okulda yasaklandı, haberiniz olsun.
Tamam hocam, yarın getirmem.
Evet kızım, o yüzden ben bunu el koyuyorum.
Ah, tamam öğretmenim.
Kızım bu yıl sonuna kadar bende kalacak. Zaten kızım da oldu, iyi oldu. Tamam ona göre. Hadi bakalım, eyvallah ben gidiyorum. Arkadaşınızla iyi geçinin veya geçmeyin, çok da bir umurumda değil.
<laughs>
Hadi yürü gidin.
Ay adı Daysı.
Kızım Dyson olmuş. Dyson bu be bu.
Merhabalar. Öğretmenim merhaba.
Hocam çarpılmış gibi konuşuyor bu, tövbe tövbe.
Öğretmenim ben sizi çok sevdim. Dünyanın en güzel öğretmeni gibisiniz.
Ah buyur kızım. Benim kulaklar birazcık ağır işitiyor da. Ay.
Çok tatlısınız ve çok iyi bir öğretmene benziyorsunuz.
Kız bana biliyorsun sen.
Neyse ben e, sandalyemi önceden getirmiştim öğretmenim.
Kızım sınıfın içine ettim.
Öğretmenim pembeyi çok seviyorum bu arada. Adım Daysı. Soyadımı söylemem. Taş, Taşlı soyadım.
Dyson. <laughs> Dyson taş.
Daş, Daysı Taşlı soyadım.
Dyson taşlı be.
Adım Daysı. Soyadım Taşlı.
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Çocuk... Ah. Evet.
Aydınlandım resmen, bu kadar mı fark eder? Au. Neyse.
Çocuklar ee, anladınız değil mi? Stanley eğer alırsanız okula getirseniz ömrünüzün sonuna kadar bende kalacak. Ben kızıma hediye ederim herhalde. Ben kızıma hediye ederim. Evde o.
Bir şey diyeceğim. Sence makarnaların en iyisi hangisi?
üç yaşında.
Spagetti mi yoksa?
Çocuğum! Ha benim en sevdiğim makarna spagetti bu arada.
Kimsin hocam?
Her neyse bay bay.
Hocam bolognese mi yoksa pesto sosu mu?
Bolognese.
Tamam hocam. Çarpılmış mı? Allah bir tanesi yardım etmiyor be. Bu nasıl sınıf? Çıkarın kağıtları, yazılı yapacağız çocuğum. Böyle sınıf olur be.
Ders bitince. Bitince ders bitince yani.
Evet çocuklar anladınız mı? X'in karekökü şeydi.
Zil.
Ay bu zili neden değiştirdiler hocam?
Kızını bileyim müdürün keyfi kahyası demiş.
Oh, çok güzel. Çok güzel değil mi çocuklar zil? Size onu anlatacaktım. Neden koydum?
Hocam at kafası mezarı da ters döndü.
Neden bu e, zili koyduğum herkes sormuş çocuklar. Söylüyorum hemen. E, şey için. Aa, öncelikle bence çok güzel. Ben anırma sesine bayılıyorum. O yüzden her gün
Hocam hipopotam mısınız siz? Niye anırma ses?
e, hipopotam değilim.
Doğru köpek. Neyse. Hadi bay bay bay. Hadi bay bay. Ben öğretmenler odasında sucuklu tost yiyeceğim.
Ah merhabalar. Ee,
Hiç merhabalar deme bana kız. Götünü sandalye yapışmış zaten. Bir saniye arkadaşlar, düzeltme düzeltme düzeltme.
Bir dakika, buraya yeni mi yeni öğrenci mi gelmiş?
Geldi mi?
beş beş B'ye yeni öğrenci gelmiş diyorlar.
Gelmişti. Biz altı bey salak. Ay bu ne be? Aa, ben gidiyorum bay bay.
Yani çok güzelsin, çok güzelsin ha, evlenelim mi? Bir dakika.
Aç be.
Bir dakika. Aa, şey, sen kız değil misin?
Ee. Cinsiyetimi değiştirmeye gidiyorum bay bay.
Bir dakika cins.
Ha?
Benim için mi? Her neyse.
Ben vazgeçtim, senin tipin o kadar da güzel değilmiş.
Şey.
Vazgeçtim. Hadi gidiyorum ben.
Ah, dedikodu yapmaya gidiyorum.
Dedikodu var. Bacım şimdi bana bak. Çift kaşar tost bir kere bol kaşarlı olur.
Ay, bıktım.
Bana, bana bak.
Ben, ben gidiyorum arkadaşlar. Reddetmiyorum.
Tabii ki de dedim aslında. <laughs> Çöp tipi. Ay yeni kız.
Dedikodu yapacak bir arkadaş bulmalıyım.
Biliyor musun geçen gün Murat'ın ağzını yetmiş.
Altına mı etmiş?
Wow.
Wow. Ay bu
Elemanın videosu TikTok'ta iki milyon beğeni aldı be.
Ay bunlar ne konuşuyor? Dedikodu.
Adı neydi? Dyson Su. Dyson Su.
Şey, bir şey soracaktım ben. De, e, dedikodu yapan birini tanıyor musunuz?
Hayır. Kızlar ta- birini tanıyor musunuz be? Yok. Ben de tanımıyorum kardeşim.
Hmm. Kiminle dedikodu yapıyor?
Kardeşim bu arada dedikodu yapıp dedikodu istiyorsanız bana sana burada disiplini yollarlar.
Yok, dedikodu istemiyorum. Sadece biri var, merak ettim yani. Kötü davranır falan diye. Belki e, bilmiyorum işte ezik falan bir şey. Ya boş ver.
Kızın da evrimleştiğini düşünen bir tek ben olamam değil mi?
Error verdi kız.
Backrooms'a gittiler.
Cehenneme mi gitti acaba?
Bu arada küçük bir dipnot geçiyorum. Şu üçlü erkek grubuna bulaşmayın. Çok sevdim, çok seviyorum kendimi. <laughs> Bu ortam kimsede yok. Neyse devam. Of gidemem.
Ha.
Geberimi geberimi.
Gözüm açık nasıl uyuyabilirim acaba?
Hiçbir fikrim yok. Neyse kızım. Şu yeni kızın dedikodusu yapalım hadi.
Araştıracağım. Ya dedik Daysı Su muydu adı? Taşlı mıydı? Neydi adı ya?
Dyson Taşlı.
Ah kızlar.
Öyle bir şey daha. Hoş be. Au!
Merhaba şey ben ben çok acıktım da nerede yemekhane var acaba?
Ay git. Git. Burada yemek yok ya bacım, biz fakiriz.
Nerede yemek yeniliyor?
Aslında yemi, yenilmiyor biliyor musun? İnsanlar birbirlerine çalıyor.
Şey tamam. Teşekkürler. Ay bu ne tür bir okuldur ya. Ben sadece o kız için gelmiştim. Nerede onu? Aa evet onu sorayım. Ay şey bir şey diyeceğim. Adlarınız neydi? Şeker ve...
Sana ne?
Şekercim efendim.
Sana ne?
Şey e, bir şey diyeceğim.
Deme.
Tamam.
Ay kızım bak böyle ulti atacaksın. Kızım bana bak, insanlara böyle ulti atacaksın.
Ya bir ya bir şey soruyordu ya. Tamam.
Sormasın.
Ah merhaba öğretmenim şey.
Aa!
E, efendim çocuğum. Şey e, Yasmin aman Yasmin diyorum. E, Sakız diye bir kız vardı. Onu biliyor musunuz? Ha evet kovuldu çok dedikodu yaptığı için. Ben o kız için gelmiştim. Kovuldu mu? Ne zaman kovuldu?
Bilmiyorum ya. Bir yarım saat oldu.
Ne? Yarım saat mi? Ben o kız için gelmiştim bu okula ya. Of. Aa ne? Bir şey yok hocam. <laughs>
Karadeniz'de gemilerim battı.
O zaman ben tekli havalı olacağım. Hı, ve dedikoducu olacağım. Ay bu bunlar ne konuşuyor?
Kızım biliyor musun Fatma Sude altın etmiş. Ay neyse bir şey diyeceğim. Geçen bir tane ağaçta kuş gördüm olay. Böyle
Üstüne mi sıçtı?
ya o kadar da değil ya, o kadar şanslı değilim ben. Ay merhabalar Çerm.
Ay benim dün üstüme bok yaptı ya. Sıçtı ya.
Aa. Dur dur bacım. Şey selam, ben sizin arkadaş grubumuza katılmak istiyorum ama olabilir mi acaba?
Ah. Ben sizle arkadaş olabilir miyim?
Yani olabilir mi ya?
E, evet biz de arkadaş istiyorduk.
Olabilir olabilir. Bence de bence de. Aa. Pazardan mal bakar gibi arkadaş bakıyorduk bize ya. Çok iyi oldu.
Ah, tamam. Şey bana yemekhaneyi gösterebilir misiniz?
Yemekhane neydi ya?
Peki ya nerede?
Yemekhane. Kızım yemekhane ne ya?
Tamam.
Yemekhane. Aa.
Öldüler mi?
Ertesi gün ikiye. Çiğdem, biz niye Allah'ın her günü buradayız?
Ya sen getiriyorsun bir kere beni. Ve çok sıkılıyorum.
Başka yer mi var?
Um, erkeklerin yanında... <gasps> Dünyanın en güzel fikrini buldum.
Ne buldun?
Saklambaç oynayalım mı?
Okul göt kadar zaten, ne yapalım biz?
Uf, tamam, göt kadar biliyorum.
Ha.
Erkeklere gidip dinleyeceğim.
Geberdi gerizekalı.
Üç gün sonra. Böyle. Oh, sabah. Alarm. Aa, alarmı kırayım. Tamam. Bugün birazcık... Bugün bir iki saat, bir beş dakika falan geç kalsam bir şey olmaz. Hem daha saat beş buçuk falandır herhalde.
Evet arkadaşlar, saat bugün sekiz sıfır beş, sekiz saat dokuza kadar yapacağımız yayınlar başlamak üzeredir. sekiz sıfır.
Gidip anons yapacağım. <laughs>
Af buyur abla. Bir şey mi demişsin?
Ah, anons odası nerede? Ah, şurada mikrofon işte. Aa, bir dakika mikrofon. Anonsa başlıyorum. Ay, nasıl başlayayım? Ha. Son dikkat dikkat. Sonya ve Şeker çok gıcık değil. Çünkü um, şey uh, bir dakika ne diyecektim ben? Herkese herkes onlar için çok um, ezikmiş. Ve onlar çok popülerlermiş sanıyorlarmış ve herkese Pirelli diye dedikodu yapıyorlarmış. Hatta ses kayıtlarını bile yaptım. Yani şeyle yaptım. Ee, edit. <laughs>
Aa. Ne diyor lan bu?
Hmm.
Annesi boşver bana, ben uyuyacağım.
Ve çok ezikler bunlar.
Kardeşim sus, uyumaya çalışıyorum buradan. Saat yedi buçuk.
Evet. Çok ezikmiş herkes onlar.
Sus bakayım.
Herkes...
Kardeş sal mikrofonu odasına mı? Al.
Hayır. Ne? Gerçekten mi? Yani ben onun için çok eziyim. Hmm.
Kardeşim salsana, salak mısın?
Ya sus.
Okula geçen gün gelmişsin.
Ben onlar için çok eziyim.
Kardeşim hepiniz salak mısınız? Okula geçen gün geldi be bu kız.
<gasps> Ne?
Kızım salak mısınız? Okula geçen gün geldi be bu kız.
Of, ben onunla arkadaş olmayı düşünüyordum.
La bana bak, bana bana kız okula geçen gün geldi dedikodu çıkartıyor.
Hmm. Yes.
Um, işte böyleler. Neyse birazdan gelirler. Herkese böyle havalı havalı davranıyorlar. Ee, kayıtlarını göstereyim hatta. Durun editör. <laughs> ee, kayıt cihazını.
Mikrofon açık kaldı.
Kayıt cihazını mikrofonun önüne koyayım. Ha.
Mikrofonumuz.
Ay.
Evet arkadaşlar, A yüz bir süpermarkette ekmek.
Sus. E, reklam bir dakika. E, ne reklamı ya? Ha. Dur. Ha, başlattım. Onların ses kayıtları.
Abi biliyor musun Fatma Sude aslı.
<laughs> Ya bu başka bir şey. Bu başka bir şey, bir dakika. Ha tamam.
Eğer bana bulur.
<laughs> Sus. Yine başka bir şey. Sus. Ah.
Arkadaşlar şimdi size mükemmel.
Yine başka bir şey. Yaz.
Evet.
Her gerçeğini açıyorum bir dakika. Yanlış şey açmıştım.
Ay, ay ne uygulaması be?
Ha tamam açtım. Onların ses kayıtları bunlar bu arada. O iki e, sizler için çok. Ay evet evet bunlar da çok pireli. Ah başladı başladı. Dinleyin dinleyin. Bunlar evet bizim için çok pireli. Evet çok ezikler zaten. Biz çok popüleriz.
Selena Gomez'in sesi bu.
Hayır o kızların sesi bu bir kere.
Kızın sesi Selena Gomez'e benziyor. Oha. Best idol. Kızlar boş verin bize nefret etsinler.
Her neyse tamam bitti anonsum.
Kızın senin.
Aa, ay, saat dokuz oluyor.
Ay salak bunlar.
Aa, yemek yemeyeceğim. Hiçbir şey yapmayacağım. Saçım boş ver. Pijamalı gitsem bir şey olmaz zaten. Ben geldim.
İyi bok gibi.
Aa, uyumak istiyorum. Ah, şey biz ben senin için çok um, eziyim değil mi?
Efendim? Ha?
<laughs>
Anlamadım. Kızım ne oluyor? Ne oluyor be?
Ah, merhaba Popüler Hanım.
Merhaba.
Merhaba Şeker Hanım.
Şeker Hanım. Ay kanka dur bekle. Bekle bekle bekle.
Ah, merhabalar.
Bir şey diyeceğim, lütfen beni dinler misiniz?
Merhaba, ben çok eziyim değil mi?
Beni dinle beni. Beni dinle.
<laughs> Neden eziyim ben?
Kızım siz beni niye dinlemiyorsunuz? Efe, efendim abla? Ee, bir şey diyeceğim, niye herkes bana hanım hanım diyor? Abi biz çok ezikmişiz, siz çok popülermişsiniz öyle dedi. Kim dedi be?
Um, neyse boş ver.
Oğlum popüler olmuşum hiç söylemiyorsunuz. Yazıklar olsun be size.
Aa, merhaba hanım hanım ablacığım.
Abi bir şey diyeceğim, ben popüler mi oldum?
Hanım ablacığım. Ee, şey abla hanım hanım şeker hanım.
Abla ben popüler mi oldum onu söyle. Kız sen geberdin mi?
E, ben çok eziyim. <laughs>
Her...
Orada orada orada.
Ne oluyor?
Gözükmeyin, bizi dövecek. Biz çok eziyiz, pireliyiz.
Bir şey diyeceğim, ne oluyor? Kızım ne oluyor Allah aşkına, birinin beyin hücreleri kafasında mı kaldı? Ne oluyor ya?
Evet.
Götünüzden mi soluyorsunuz? <laughs>
Ertesi gün. Ben gidip bir anonslara bakayım en iyisi. Anons yapılmamıştır zaten ama bakmasam mı? Neyse of üşendim biraz ama.
Bakayım bakayım.
Bakayım. Ee,
Anons yapılmış. Oh my god.
on dakika, on dakikalık hemen dinleyeyim.
A yüz bir'de F on.
Ee, bunu, oh, dinledikten sonra. <gasps> Bu kimin sesi?
Evet arkadaşlar, ben bu arada sınıfımıza yeni gelen kişi Dyson Su. Yani çok popülerim, ona inanmayın.
Gidip sınıfta şey yapayım. Aa, daha öğretmen ya.
Hocam merhaba, ben Dyson Su. <laughs> Biliyor musun kanka, geçen gün Fatma Sude okuldan kaçmış.
Oh! <laughs> Abi bir de Fatma'sı bir kere de altına sıçmış, sonra okuldan kovulmuş. Annesi gelmiş almış onu götürmüş. Sonra tüm okul görmüş. Ee, böyle boku çıkıyormuş şeyinden.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Tişörtünden falan, tişörtüne kadar gelmiş. Tüm sınıf osuruktu.
Bir şey diyeceğim. Biz, bir şey diyeceğim.
Sen gelmemiştin o gün.
Lan bana bak bana. Biz, bizim, bunun, bizim şu Fatma Sude'ye çektirdiğimiz nedir ya? Her, her dedikodu çıktığında kızın adı çıkıyor.
Merhaba, ben Daysı. Biliyorsunuz zaten ama boş verin işte.
Kimsin be sen? On bu orangutan kim?
Daysı, Daysı. Ben sana şimdi göstereyim. Her neyse.
Ay. Çarpılıyor öyle.
Tamam. Hı, öğretmen geldi. Zil.
Benim karakterim nerede? Aşkım Fatma Sude okuldan kaçmış.
Aşkım mı? Ha, tamam. Merhaba çocuklar. Ben geldim.
Merhaba hocam.
Aa, en sevdiğimiz hoca, en iyi hoca.
Hmm.
Parka çıkaracak kesin. Ne parkı çocuklar, artık ben kötü oldum yani, böyle değil, park falan çıkarmayacağız. Ee, müdür söyledi. Park ya, zaten parkı kapattırmışlar.
Niye ya? Niye?
Şimdi müdür. Aa, merhabalar, bir dakika çekilin. Şimdi herkesin herkes e, desin ki Dice. Herkes e, merhaba desin. Sen.
Merhaba hocam.
Merhaba.
Selamünaleyküm.
Hayır. Merhaba.
Selamünaleyküm.
Merhaba hocam. Aa, bir dakika dur.
Selamünaleyküm.
Bir daha de. Merhaba hocam. Seninki çok benziyor. Neyse tamam. Sen de.
Tamam. Merhaba hocam. Selamünaleyküm. Sen bana öyle davranamazsın bir kere çocuğum. Sen bir daha de. Merhaba hocam. Tamam, anlaşıldı. Hocam bir dakika gelir misiniz?
Hocam, hocam Dyson su okuldan Dyson çıkıyor.
Tabii. Sus. Çık çık çık. E, gelin bir şey konuşmamız gerekiyor. Bu Dyson var yani. Yeni gelen çocuk. Aa evet, çok tatlı ya. Çok iyi davranıyor ama birazcık bazen böyle kızgın, böyle gıcık, gıcık oluyor bazen ama yok, bence iyi ya.
Altın sıçıyor. Hocam böyle derste osuruk sesi çıkartıyor.
Evet birazcık.
Bir de Dyson'a geliyor okula, biraz kafadan kırık ama iyi hoca.
Her neyse tamam, gel sana bir ses kaydı dinleteceğim. Bunu hiç bir öğretmen gelmeden yapmış.
A yüz birde ekmek sıfır nokta.
Sus! Evet, bu yanlış, bir dakika. Ha bu. Dinle.
Cepin.
Dinledikten sonra.
A.
Gerçekten inanamıyorum. Kovacak mıyız okuldan? E, evet yani şeyi e, kovmuştuk. Adı neydi o çocuğun?
Sıfır su. Sıfır su.
Yok ya. Neydi? Yarım saat önce değil. Üç gün önce falan kovmuştuk hani.
Açmıyor.
E, Dyson'ın bir de öyle bir şey.
Ha.
Boş ver. Hadi gel.
Salıncak su, salıncak su.
Ne salıncak?
Hocam ben...
Size bir haberim var. Ee, Dyson'cığım yanıma gel. Kovuldun evladım. Bay bay, Stanley'ni alamazsın maalesef. Kovuldun mu? İyi taklidi yapmayı bırak. Öf be, tamam.
Hocam Dyson su. Hocam Dyson su tuvalete birbirlerinin numarasını yazıyor.
Öf be, tamam ben kaçıyorum. Sesi böyle miydi? Bu cin miydi çocuğum?
Hocam Dyson su nefesini nereden alıyor?
Ah, bu arada ben çok iyiyim aslında.
Kedi!
Çok iyi biriyim.
Gel seni meydan dayağıyla döveceğim kızım ben. Kızım seni meydan dayağıyla döveceğim.
Ve ve son.